Tati, Tati, Tati'm. Bugün ilk defa dışarı çıktım. Bütün erkeklerdeki o boş gururla, kendini beğenmişlikle geçen gönüllü sürgünlükten sonra hiç tanımadığım halde gördüğüm, karşılaştığım herkese selam verdim. Gülümsedim. Aşk insanı ne çok iyileştiriyor Tati. Sabaha karşı yakalandığım uykularda sana kavuşmak mutluluğu bile yetiyor. Ve işte odama sığamıyor. İçimi dökmek için kainata ihtiyaç duyuyorum. Ölümcül sevincimi uyandıran o bir anlık olayı sonsuz kılma düşümle seni, aşkımı kutsuyor, şiirleştiriyor ve çoğullaştırıyorum. Hem ne dersin, insan gördüğü, duyduğu her şeye inanıyor. Çünkü aşkın da kendince bir inancı var Tati. Anlıyorsun değil mi?